Merhabalar, ben Mehmet Akif Atasoy. Tarih 9 Şubat 2022. Bugün Ziya Gökalp Yeni Doğan Mahallesi'ndeyiz. Yeni Doğan Mahallesi Ihlamur Konutlarındayız. Ihlamur Konutları 16 adet 14 katlı binadan oluşmaktadır. Satışta olan dairemiz bu görmüş olduğunuz binada olup 9. kat kuzey doğu cephedir. Dairemiz 165 metrekare brüt kullanım alanına sahiptir. Dairemizin ön tarafı gördüğünüz gibi park, yeşil alan ve sosyal tesislerdir. Şimdi dairemizin içerisine girelim. Hep birlikte dairemizi gezelim. Binamızın girişi çift asansörlü. Her katta 4 daire var. Dairemizin içerisine giriş yapıyoruz. Dairenin çelik kapısı son derece kaliteli ve estetik duruyor. Giriş antresi. Antrede vestiyeri yapılı. Spotlu karton piyer, ters tavan çalışmaları mevcut. Hemen antreye girdiğimiz zaman sol tarafta salon var. Burası dairemizin salonu. Dairemizin cephesi açık. Biraz sonra balkonuna çıkıp cephesine bakacağız. Cephesi hiçbir zaman kapanmaz. Salonun yanında dairemizin mutfağı mevcuttur. Dairenin mutfağı L şeklindedir. Bu gördüğünüz bölüm <clears throat> yemek masası bölümüdür. Rahatlıkla 10 kişilik bir yemek masası bu bölüme sığar. Oldukça geniş. Yine mutfakta da tavan çalışmaları yapılmıştır. Buzdolabının yeri, bulaşık makinesinin yeri, fırının yeri düşünülmüştür. Balkonun çıkışı mutfaktandır. Burası dairemizin balkonu. Balkonun standartların üzerinde bir genişliğe sahiptir. Bu cephe dairemizin kuzey cephesidir. Matbaacılar sitesine bakmaktadır. Cephesi hiçbir zaman kapanmaz. Çünkü iş yerleri olduğu için buraya bina yapılma ihtimali, olasılığı yoktur. Yani dairemizin kuzey cephesi açıktır. Mutfak ve salon kuzeye bakmaktadır.
Mutfağın yanında oturma odası vardır. Burası dairenin oturma odası. Ayrıyeten bir balkonda oturma odasında vardır. Burası da oturma odasının balkonu. Çok büyük bir balkon değildir ama bu da yan taraftan sitenin içerisini görmektedir. Çocuk odası, yatak odası, WC, banyo kısmına giden hol burası. Hole girdiğimiz zaman sol taraftaki oda dairenin çocuk odası. Hemen çocuk odasının karşısında WC'si, lavabosu var. Duvarlar tavana kadar fayans, lavabosu, dolapları mevcuttur. Bu kapıdan burası da ikinci holümüz. Yatak odası ve banyosunu ayırmış. Bu kapıyı geçtiğimiz zaman da hemen sol taraftaki odamız yatak odası. Dairemizin ebeveyn banyosu vardır. Burası ebeveyn banyosu. Bu kısım çamaşır makinesinin yeridir. Burası da dairemizin normal banyosu. Klozet vardır. Elektrik ampul patladığı için karanlık gözüküyor. Duşakabin lavabosu mevcuttur. Dairemizin 710.000 TL istenilen fiyatı vardır. Fiyatta pazarlık olur. Siz de satılmasını veya kiralanmasını istediğiniz gayrimenkulleriniz var ise benimle iletişime geçebilirsiniz. Daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. İyi günler.